Aziz, gayretli, ciddi, hakikatli, halis, dirayetli kardeşim.
O Arapçanın şeyini biraz şeyle bir daha okuyun.
Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih.
Allahu Teala'nın ismiyle başlıyoruz.
İsmiyle
Tesbih ederek onu. Ondan sonra hiçbir şey yoktur ki Allahu Teala'yı tesbih etmiş olmasın.
ve in min şeyin.
Zerrattan kainat şeylerine kadar, cisimlerine kadar her şey Allah'ı tesbih eder ve
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Üzerinize olsun.
Ne kadar?
Ebeden bi'adedi aşirati
Ebede kadar. Evet. Şirat-ı dekaiki.
aşirati umrike ve zerrati vücudik.
Senin ömrünün dakikalarının birbiriyle 10 defa çarpımından, anladın mı?
Dakikaları.
10 defa çarpımından meydana gelen adetler miktarınca,
Evet. Ve zerrati vücudike.
evet, senin vücudunun da zerratı adedince
Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı.
Allah'ın rahmeti, bereketi senin üzerine olsun.
Selamı. Evet.
Hepimizin üzerine olsun inşallah.
Amin.
Evet.
Aziz, gayretli, ciddi, hakikatli, halis, dirayetli kardeşim.
Hakkı bu sıfatları Cenab-ı Hak hepimize ihsan etsin.
Amin.
Aziz, gayretli, ciddi, hakikatli, halis, dirayetli kardeşim.
Gayretli, ciddi, hakikatli, halis, dirayetli kardeşim.
Bak. Cenab-ı Hak bu sıfatları bize de ihsan buyursun.
Amin.
Evet.
Altı tane sıfat. Altı tane sıfat.
Evet, 6 tane sıfat, evet.
Bizim gibi hakikat ve ahiret kardeşlerin ihtilaf-ı zaman ve mekan sohbetlerine ve ünsiyetlerine bir mani teşkil etmez.
Ya. Yani ihtilaf-ı mekan yine bizim beraber bulunmamıza, biri başka yerde, biri başka yerde olsa beraber sohbet etmemize mani olmaz.
Zaman. Biri şarkta, biri garpta, biri mazide, biri müstakbelde, biri dünyada, biri ahirette olsa da beraber sayılabilirler
Beraber sayılabilirler.
ve sohbet edebilirler.
Ve sohbet edebilirler. Şimdi beraber sayılabilirler ve sohbet
Ve sohbet
Sohbet edebilirler.
edebilirler. Nasıl oluyor bu?
Aynı mana için
Ha?
Aynı gaye, aynı hedef
Etrafında.
etrafında biraz evvel söylediğim nur talebeleri hava,
Evet. Evet.
su ve nur gibidir.
su, gıda ve
Nur gibi,
ziya gibi çekirdeğin etrafında Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle o çekirdek ağaç olacak.
ziya gibi eşit.
Demek ki aynı gaye, aynı hedef, halis, muhlis bir şekilde çalışanlar şarkta, garipte, dünyada, ahirette, istikbalde, nerede olursa olsun. Çünkü aynı hedef, aynı nokta. Hususen bir tek maksat için bir tek vazifede bulunanlar birbirinin aynı hükmündedirler.
Bir tek vazifede
Evet. Hususen bir tek maksat için bir tek vazifede bulunanlar birbirinin aynı hükmündedirler.
maksat için
Sizi her sabah yanımda tasavvur edip kazancının bir kısmını, bir sülüsünü Allah kabul etsin size veriyorum. Duada Abdülmecid ve Abdurrahman ile berabersiniz. İnşallah her vakit hissenizi alırsınız. Siz dünyaca bazı müşkilatınız sizin hesabına beni bir parça müteessir etti. Fakat madem dünya baki değil ve musibetlerinde bir nevi hayır vardır, senin bedeline yahu bu da geçer kalbime geldi. La ayşe illa ayşul ahire düşündüm. İnna Allaha ma'as sabirin okudum. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Senin yerine teselli buldum. Cenab-ı Hak bir abdini severse dünyayı ona küstürür, çirkin gösterir. İnşallah sen de o sevgililerin sınıfındansın. Sözlerin neşrine manilerin çoğalması sizi müteessir etmesin. İnşallah neşrettiğin miktar bir rahmete mazhar olduğu zaman pek bereketli bir surette o nurlu çekirdekler, kesretli çiçekler açacaklar. Bazı sualler soruyorsunuz. Aziz kardeşim, yazılan galip sözler ve mektuplar ihtiyarsız, def'i ve ani bir surette kalbe geliyordu. Güzel oluyordu. Eğer ihtiyar ile eski Said gibi kuvve-i ilmiye ile düşünüp cevap versem sönük düşer.
Nuksan olur. Bir miktardır ki tuluat-ı kalbiye tevakkuf etmiş. Yani kalbe gelen hakikatler mi?
Hani kalbin doğuşlar, hakikatler, evet. <clears throat>
Hafıza kamçısı kırılmış. Fakat cevapsız kalmamak için gayet muhtasar birer cevap yazacağız. Birinci sualiniz, müminin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? El cevap, esbab-ı kabul dairesinde olmalı. Mümin mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? Sualinin cevabı esbab-ı kabul dairesinde olmalı. Çünkü bazı şerait dahilinde dua makbul olur. Şeraiti kabulün içtimai nispetinde makbuliyeti ziyadeleşir. Ez cümle. Demek ki o şartları mı sayıyor abi burada? Ez cümleden sonra şartları sayıyor.
Tabii şartlar sayılır. Evet.
Dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli.
Yani duaların kabulü için şu hususlara dikkat etmeli.
Şartlar.
Duamızın kabulünü istiyorsanız bunlara riayet edin. Evvela dua istiğfar, tövbe istiğfar edip, yani o yapmış olduğu, geçmiş olan günahlar efendim ta ki o şeye, muazzam hizmete ve muazzam tecelliyata, duaya şey olmasın, mani olmasın.
Dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli. Duaya mani olmaz.
Evvela tövbe istiğfar.
Sonra makbul bir dua olan salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a getirilen salavat-ı şerifeler hürmetine mi diyelim?
Evet, Peygamber, evet, Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve seyyidina Muhammed. Hani salatu selam hürmetine.
Evet.
Evet.
Salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli ikincisi. Ve ahirde yine sonunda, duaların sonlarında yine salavat getirmeli. Çünkü iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Hem bi zahril gayb, yani gıyaben ona dua etmek. Hem hadiste ve Kur'an'da gelen me'sur dualarla dua etmek. Mesela Allahümme inni es'elukel affe vel afiyete li ve lehu fid-dini ve'd-dunya vel-ahire. Rabbena atina fid-dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar gibi cami dualarla dua etmek.
Evet.
Bunun biraz mana verecek misiniz abi?
Hangisi?
Allahümme inni es'elukel affe vel afiye.
Ya Rabbi senden af diliyorum ve afiyet, yani sıhhat ve afiyet diliyorum.
Afiyet.
Allahümme nesüke af ve afiyete li ve lehu, benim ve kardeşlerim için li ve lehu fi'd-din, dünyada ve ahirette afiyet ve
Li ve lehu fi'd-dini ve dünya vel ahire. Dinde ve dünyada ve ahirette. Affı.
affı diliyorum ya Rabbi.
Hocam bu lehu yani dua edeceğimiz kişi.
Lehu ona. Heh. Lehum diyebiliriz. Ve yahut lene hepimize.
Lehum hepimize.
Biz mesela Ramazan'da öyle dua ederdik. Değil mi? Allah'ım
Lehu olursa nasıl oluyor?
Kime dua etmek istiyorsanız o
lehu kişi olarak.
Ona.
şahsa, ona, evet.
Hu yani gösteriyor.
Biz öyle yapıyorduk abi, bilmiyorum Ramazan'da.
Lehum olursa
Evet.
Allahümme inna nes'elukel affe vel
çoğul oluyor.
Affı ve afiyete fid-din ve dünya ahireti lena ve lehum.
afiye fid-dini ve dünya vel ahire. Lena ve li validina ve li üstadina ve li talabeti resail nur diye
Evet.
Lehum Arapçada malum
böyle uzatıyorduk.
Evet.
bu olunca o kişi erkek. Leha olunca
Lehu erkeğe.
Evet.
kadın.
Evet. Gibi cami dualarla dua etmek hem hulus ve huşu ve huzuru kalp ile dua etmek hem namazın sonunda bilhassa sabah namazından sonra hem mevaki mübarekede, mübarek yerlerde, hususen mescitlerde, hem cumada, hususen saat-i icabede, hem şuhuru selasede, üç aylarda, hususen leyali meşhurede, meşhur mübarek gecelerde, hem Ramazan'da, hususen leyle-i kadir'de dua etmek, kabule karin olması rahmet-i ilahiyeden kat'iyen me'muldür, umulur. O makbul duanın ya aynen dünyada eseri görünür veyahut dua olunanın ahiretine ve hayat-ı ebediyesi cihetinde makbul olur. Demek dünyada kabul olmadı veya istediği olmadı, kabul olmadı manasına gelmez.
Bu ahirette saklanıyor Cenab-ı Hak.
Evet. Demek aynı maksat yerine gelmezse dua kabul olmadı denilmez. Belki daha iyi bir surette kabul edilmiş denilir. İkinci sualiniz, sahabe-i kiram hazaratına radıyallahu anhu denildiğine binaen başkalara da bu manada söylemek muvafık mıdır?
Bir daha. Sahabe-i kiram hazaratına radıyallahu anhu denildiğine binaen başkalara da, yani sahabe olmayana da bu manada söylemek muvafık mıdır? El cevap. Evet denilir. Halbuki Arapça biz diyoruz Allah rıza aleyk. Değil mi abi? O da Allah senden razı olsun manasında.
Evet.
Evet denilir. Çünkü Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam bir şiarı olan aleyhissalatü vesselam kelamı gibi radıyallahu anh terkibi sahabeye mahsus bir şiar değil. Yani aleyhissalatü vesselam peygambere şiar midir abi?
Evet.
Onu mu söylemek istiyor?
Tabii.
Bir daha okuyayım abi.
Evet, o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam deyince muhakkak salatü selam getirmek lazım. Evet.
Yani peygamberlere has bu
Yani onun, evet.
Efendimiz.
cümleyi, öyle mi?
Evet. Aleyhisselatü Vesselam, evet.
Efendimiz Asu abi.
Evet denilir. Çünkü Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın bir şiarı olan aleyhissalatü vesselamı gibi radıyallahu anh terkibi sahabeye mahsus bir şiar değil.
Daha başka büyük zatlar içinde söyleyebiliyor.
Söylenebilir. Belki sahabe gibi veraset-i nübüvvet denilen velayet-i kubrada bulunan ve makam-ı rızaya yetişen eimme-i erba'a, Şah-ı Geylani, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali gibi zatlara denilmeli. Fakat urf-u ulemada sahabeye radıyallahu anh, tabi'in ve tebai tabi'ine rahimahumullah, onlardan sonrakilere gafarahullah ve evliyaya kuddise sirruhu denilir.
Evet.
Kuddise sirruhu ne demek? Manası ne?
Kuddise sirruhu.
Allah onun sırrını, yani manevi makamını yüceltsin.
Tabi.
Evet.